Allah peygamberleri için değiştirmediği şeriatı fıtriyeyi kıyamete kadar kimse için değiştirmeyecektir. Binan Ali, Müslümanlık adına herhangi bir tekevhüm bekleyenler, eğer çileleri varsa olacaktır, zindanları varsa olacaktır. Yoksa şimdiye kadar Merdivenin ilk basamağından son basamağına hemen atlamak isteyen hiç kimseye böyle tepeden utu ilahi gelmemiş. Hiçbir zaman İslam tabiri diğerle ne meydana gelmemiştir. O bir kış görmüşlüğün, bir tipiye fırtınaya maruz kalmışlığın, bir donun ve buzun neticesinden, bütün bunların çözülmesini müteakip gelen bir bahar gibi gelmiştim. Eğer bir nesil kışını yaşamışsan, fırtınaya maruz kalmışsan, tipide donacak hale gelmişsen, ufku, dima adına düşünce ufku, kalbi hayatı kalbi ufku, birkaç defa buzlaşmış da cumuda temarut kalmıştan, bu donmanın ve buzlaşmanın bir baharı olacaktır. Bu gecenin bir naharı olacaktır. Bu soğuğun ve şiddetin bir güneşi olacaktır. Bu kaya kaya parçaların bir de çözüleceği an ve nevbahar durumu olacaktır.